Merhaba, ismin soy ismin nedir?
Tokalak Yasmin Tokalak.
Kaç yaşındasın Yasmin?
5 yaşındayım, 6'ya yaklaşıyorum.
Peki boyun kaç? 1 metre 12 santim.
1 metre 12 santim.
Kilon? 22.
22 santim.
22 kilo. Peki en çok sevdiğin oyuncağın?
Barbie ile at, ayıcık.
Peki neden Barbie'leri seviyorsun?
Kırıyorum ama çok güzel oldukları için mecburum. Üstelik çok güzel gözüküyorlar. O yüzden seviyorum.
Peki dans etmeyi seviyor musun?
Seviyorum az.
En çok hangi dansı seviyorsun?
Aleyna Tilki, Cinderella bir de Nelly.
Bale?
Seviyorum. Onu en çok seviyorum. Ama en çok.
Tamam. Peki en çok sevdiğin yemek?
Tarhana, mısır çorbası, biber dolması.
Sevmediğin yemek?
Fasulye çorbası.
Ha, kuru fasulye mi?
Kuru fasulye.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor, babasının da markette çalışmasını istiyorum.
Peki neden babasının markette çalışmasını istiyorsun?
Çocuğunu götürmek için çocukları da yardım etsin. Yani akıllansın çocuk.
Peki sen en çok ne yapmayı seviyorsun?
Saçlarımı taramayı seviyorum.
Paten,
Paten kaymayı,
yüzmeyi,
yüzmeyi, şarkı söylemeyi, bir de kaykay sürmeyi, bir başka bir dans etmeyi az seviyorum dedim.
dans etmeyi seviyorsun. Peki kardeşini seviyor musun?
Seviyorum ve yaramazlık yapınca, ağlayınca kucağıma alıyorum.
Aferin sana. O zaman bize bir tane, evet, hayvanları seviyor musun?
Anne, hayvan. Seviyorum. En çok kelebekleri seviyorum. Bütün hayvanları seviyorum aslında. Bakın şöyle göstereyim kelebekleri.
Tamam, çok güzel.
Ağaçları da seviyorum tabii. Ağaçları asla unutmam. Bir de çiçek.
Tamam, bize bir tane gülerek bakar mısın? Şaşkın bakar mısın? Kızgın bakar mısın? <laughs> Peki.